Hey, it's me.
Welcome to this magical world. If you want to learn something, watch until the end.
Yepyeni bir vlogla geldim. Ne neyle başlıyoruz? Tabii ki de kümes yapmakla başlıyoruz. Oktay artık kulübedir, kümestir, ahşap işlerinde prof olduğu için hemen başladı. Tabii ufak küçük kazalar da <laughs> geçirdi. Ben sadece tahtaları tuttum. İşte arada bir tutkal falan sürdüm. üç dört gün falan sürdü Oktay'ın bunu yapması. Ve üç dört günün sonunda bittiğinde güzel bir kümes olacaktı. Camları falan var hatta. Ama ben çatısını çok beğenmedim. Bir boya istiyor. Çünkü Oktay çatısını e, kapattığı şekilde bıraktı. Aynen bu şekilde. Çok çirkin duruyor aslında. Ee, evet, yağmur falan gelmiyor. Su girmiyor içine tavuklar varken ama ben beğenmedim. Bir ara boyayacağım onu. Sonra civcivleri böyle saldık. Burada büyük çıkmışlar bu arada. Kamerada niye büyük çıkıyorlar anlamadım. Aslında daha küçükler. Tabii ki de vlogumuzun art kısmına geçiyoruz. Oğluşumu çizerek başladım. O kadar tatlı uyuyordu ki çizmek istedim ama pozisyon değiştiriyor bıcırık. Yine de çok sevimli uyuyor bebek ya. Değiştirse de pozisyonunu ben her türlü çizdim onu. Daha sonrasında portre eskizleri yapmak istedim. Birkaç tane yaptım. Sonra neden çekmiyorum ki ben bunları diye düşünüp sadece bunu çekmişim. Ve yaşlı kadın e, portresi yapıyordum bir tane. Yaşlı insanların yüzlerini çizmeyi seviyorum. Çünkü çok fazla çizgi, kırışıklık eğlenceli oluyor. Hani taraması falan da güzel, çizmesi de güzel oluyor. Başka bir günde tarlayı ziyarete gittik. Buraya sadece ilk ekildiği zaman gelmiştim. Bu ikinci gelişim oluyor. Sonra ertesi gün e, kendi kendime <laughs> art terapi yapayım dedim. İçimden ne geldiyse bir tane kağıt alıp pastel boyalarla çizdim. Oynadım onunla yani. Çok kafa dağıtıcı bir etkinlik oluyor aslında. Hiçbir şey düşünmeden sadece çiziyorsunuz. Ortaya bir şey çıkıyor en sonunda.
Bu zaten e, bu çizim bittiğinde benim çok hoşuma gitti. Böyle yağlı boya e, yapabilirim bunu. Tabii ki de daha düzgün yaparım <laughs> yağlı boya yaparken. Bununla oynadım çünkü sadece. Benim hoşuma gitti aslında bitmiş hali. Güzel bir etkinlik oldu benim için. Başka bir günde e, dijital çizim yapıyorum burada. Burada sanırım ekranı görmüyorum ama koşarken yumurtlayan tavuk çizdim diye hatırlıyorum. Böyle aklıma gelmişti, karikatür tarzı bir şey. Onu çizmek istemiştim ama ekranda görmüyorum ne çizdiğimi. Büyük ihtimalle onu çizmişimdir diye hatırlıyorum. Sonra akşamında sahile gitmiştik. Eskiz yapmak istedim. Deniz kabuğu bulmuştum yerde bir tane. Ama rüzgardan defteri tutmak çok zor oldu benim için. Birkaç tane eskiz atıp bıraktım. Ertesi gün leyleklerin göçü vardı. Mükemmel bir görüntüydü. Sonra dayanamadım. <laughs> Leylek çizmek istedim. Burada da e, dijitalde bir leylek çizimi yapıyorum. Çok tatlı bir leylek oldu. Bayağı uğraştım ama onunla. Sonuç güzel oldu ama ben beğendim leyleğimi. Mola verdiğimde dışarı çıktım. Bu kedi kapının önünde yatıyordu. Bu aralar sürekli bizim bahçeye geliyor. Çok sevimli bir şey. Ve bahçede iki tane köpek var. Onlara rağmen korkmuyor. Ben onunla ilgilendiğim için sürekli peşimde geziyor böyle. Arada bir bahçeden atıyorum. İki saniye sonra arkamdan geri geliyor. Ben de saldım artık. Dedim nasıl zarar vermiyor <laughs> hayvanlar birbirine. Takılıyorlar birlikte. Bu da yeni köpüşümüz Toso. Uyuz olduğu için ona pek yaklaşmıyoruz. O da zaten bizimle çok resmi. Daha alışmadığı için pek yanaşmıyor o da bize. Biraz uyuzu geçsin, kendisini alıştırmaya çalışacağız bize. Çok sevimli bir şey ama her yeri yaralı şu anda. Böyle ufak ufak dokunuyorum burnuna falan. Kendi halinde bahçede takılıyor. Yani burada bir sürü çiçek falan vardı. Onları kaldırdık Toso için. Sonra köpüşleri oynatayım dedim. Çünkü benim kızım oynamadan duramaz. Lila'yı oynatırken Toso da yaklaşıyor ufak ufak bize ama asla oynamıyor. Çünkü oyun ne bilmiyor. Dağ başında yetişmiş doğduğu gibi. Pek fazla insan görmemiş kendisi. <laughs> O yüzden biraz zor alışacak gibi bize. Lila ile birlikte alıştırmaya çalışıyorum. Sonra leylek çizimime devam ettim aradan sonra.
Ve burada eskiden gitar öğrenmiştim çalmayı. Bir altı yedi yıldır hiç elime almadığım için her şeyi unutmuştum. Tekrardan başladım. Böyle internetten videolara falan bakıyorum. Akorları işte tekrardan öğrenmeye <laughs> çalışıyorum. Aslında hatırlıyorum ama e, tabii basmadığım için parmaklarım falan bayağı acıdı. Bir de e, klasik gitarı bir teli bozulmuştu. Ona tel taktırmadım. Akustikle devam edeyim dedim. Ama o telleri o kadar ince ki parmaklarımı kesti. Yine de birkaç saat takıldım öyle. Sonrasında tavukların kümesini temizlemeye karar verdim. Her gün sularını, yemlerini değiştiriyorum zaten ama arada bir temizlik yapmak gerekiyor. Orada takıldıkları için çok pisletiyorlar. Onları bahçeye alıştırmaya çalışıyorum biraz da. Bahçede gezsinler, tuvaletlerini <laughs> oraya yapsınlar diye. Çok sevimliler ve yavaş yavaş alışıyorlar da bana. Fazla kaçmıyorlar artık. Böyle yanımda dolaşabiliyorlar. Tabii ki her bahçeye çıktığımda Lila ile biraz top oynamadan içeri giremiyorum. Çocuğun top seansları var resmen. <laughs> Oynamadan duramıyor. Sürekli bir top var bahçede. Bu gariban da hep burada yatıyor. Daha alışamadı. Ve aşağı indiğimizde bu köpüş, Pakize kendisi. Sürekli bizi buluyor bir şekilde. Hiç etrafta yokken bir anda arkamızdan çıkıyor geliyor. Çok akıllı bir köpek. Kangal kırması. Seviyoruz onu. Ve birkaç günlük balık maceramız var. Bir, birkaç kere burada balık tutmayı denemiştik, tutamamıştık. Ve bugün oltayı attığımızda, ilk balık tuttuğumda, tuttuğumuzda heyecanlandık. Dedik ki demek ki burada balık var, alabiliriz. Sen nasıl yem buluyorsun?
Önce dalgayla denizin birleştiği yerden kaymadan alıp atıyorsun. Çıkana kadar devam.
Çıkana kadar.
Bazen
Ve Oktay yem çıkartırken tabii ki olta açma görevi bana kalıyor. Oltaları açıp hazırlıyorum. O da sonra yemleri takıyor, atıyoruz. Tuttuğumuz günde fazla tutamamıştım. Ama bugünkü tuttuğumuzda bayağı e, balık tuttuk aslında. on altı on yedi tane çıktı. İlk balığı ben yakalamıştım burada. <laughs> Onu şans eseri kaydetmişim burada. Ve bu vlogu çok tatlı bir sulu boya manzarasıyla kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.